Evet, sosyal sorumluluk projemizi yerine getirdikten sonra Sayın Zihni Göktay tekrar hoş geldiniz. Sayın Asu Maralman hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Adnan Koç hoş geldiniz. Ve Sayın Zeynep Özyağcılar hoş geldiniz. Zihni abi senden başlayacağım. Abi yıllarca Lüküs Hayat'ta başrol oynadın.
Canım. Evet.
25 sene idi, geçtiğim sene galiba.
27 oldu, 28'e basmaya bir ay kaldı.
28 yani hani bu sizin çocuğunuz olsa neredeyse bir de torununuz olacaktı ondan.
Zaten kızım Zeynep de Lüküs Hayat'ın premierine yakın genel provasında doğdu.
O mudur yani?
Evet, evet.
<laughs> Allah bağışlasın. Allah uzun ömür versin size de Zeynep'e de.
Onun da bugün doğum günü.
Öyle mi?
Ya 10 Şubat doğum günü, buradan Zeynep'in de doğum <laughs> günü kutluyorum, evet.
Zeynep'e buradan iyi ki doğdun diyelim. O birincisi. Peki hani samimiyetle bir kardeşin olarak soruyorum. Orada anlatılan lüküs hayata kavuşabildin mi 28 senede?
Yok.
Yapma be.
Zaten Lüküs Hayat'a başlamadan önce de mütevazı bir yaşantım vardı. O da hiçbir zaman öykünmedim. Yine halkın arasındayım. Çarşıda, pazardayım, otobüste, trende, vapurdayım. Akbilim var, ondan gidip geliyorum.
Oh güzelmiş.
Direksiyona hiçbir zaman merak etmedim.
Onu yenge üstlendi o.
O tabii sağ olsun Sevinç beni her yere götürüp getiriyor.
Biliyoruz onu. <laughs> Evet.
Ama yani zaten tiyatrocunun lüküs bir hayatı olamaz. Tiyatro ekmek parasını verir. Kıyma parası için de işte o gördüğün şeylere, yani zaman zaman dizilere gideriz, koştururuz.
Koştururuz diyorsunuz.
Senelerce seslendirme, dublaj, işte radyo tiyatrosu falan, ondan büyüttük çocuklarımızı.
Dizilerde görmediğime göre şu sıralarda galiba bir vejetaryen takılıyorsunuz bir zamandır yani. <laughs> Etle aranız yok.
Doğru, doğru.
Bu güzel.
Bugünlerde öyle bir şey yok. Acaba dedim ki geçen gün Sevinç'e, ya dedim kimse arayıp sormuyor beni. Acaba dedim öldü diye mi çıkarttılar, yoksa dedim yoksa Kanada'ya yerleşti diye mi çıkarttılar dedim.
Allah korusun.
Kimse telefon çalmıyor dedim. Bu kadar dizi var, kimse aramıyor beni dedim. Zaten ben şeyde pek vurdulu kırdılı işlerde ve şehir dışında olan işlerde, İstanbul haricinde olan işlere pek koşturamıyorum artık 66 yaşında.
Ne arayacağız abi o zaman seni, kurban olayım. Ne vurdu kırdı ne İstanbul dışı.
Yani o...
En kötü şeye sokarız, saraya sokarız bir hani Muhteşem Süleyman'ı. Bir yol arkadaşı olursun orada.
Öyle olabilir, olabilir.
<laughs> Destek lazım. Peki bu ama iyi bir şey yani, Şişli'de bir apartman yoksa eğer halin yaman der ama boş ver, hiç sorun da yokmuş yani anladığım kadar.
İşte evet, yok artık, evet. Şişli'de değil artık apartmanlar zaten. Şişli'den sonra tabii Mecidiyeköy'de dutluk başlıyordu filan.
Evet ya, orası iş merkezi oldu.
Tramvay deposundan sonra hayat kalmıyordu.
Evet yahu.
İnsanlar filan yok oluyordu. Mesire yerleri başlıyordu.
Başlarda evet mangala giderler.
Ama şimdi artık Şişli'de bir apartman diye söylüyoruz ama artık Ulus'ta bir apartman, <laughs> Etiler'de bir apartman.
<laughs> Ulus'ta bir uydu kente dönüştü abi olay ya. Neyse böylesi akbilli yaşamak daha hayırlı.
Yo, memnunum ben.
Ben
Halkın arasındayım. Gayet de rahatım.
kralım. Ya
Zaten o streste değilim yani direksiyon stresinde değilim.
o çok fena, çok fena.
Çok kötü o trafik anarşisi çok kötü.
O acayip bir şey. İnsanı hakikaten yaşlandırıyor ama maşallah demin de söyledim.
Evet. Evet Mesut.
Yıllar size bir şey yapamamış ve sanıyorum uzun bir sürede yapamayacak.
Evet, sağ olun.
Bu lüküs hayat kaç sene daha sürer?
İnşallah sağ ol.
Bir asır, bir buçuk asır falan.
Yani <laughs>
Ha ne bileyim yani pek bitecek gibi de değilmiş.
ben kendime dikkat ettiğim müddetçe, yani elim ayağım tuttuğu müddetçe ben oynamaya gayret ediyorum.
Allah sana sağlık versin.
Benim etrafımdakiler artık çok küçüldüler. <laughs>
<laughs> İki kuşak attık diyorsun orada.
Etrafında 134 kişi değişti.
Ciddi misin? O da abi ekstra bir şey.
Evet.
<laughs> Maşallah ya.
Hepsini saydın mı abi?
1984'ten bu yana şey değişti.
Oo.
Kast devamlı değişti. Kimisi Allah'ın emriyle aramızdan ayrıldı. Kimi emekli oldu. Kimi ben artık bıktım oynamak istemiyorum dedi. Tiyatro hoşgörüyle peki sen oynama dediler. Yani 134 kişi değişti etrafında. Osmanlı İmparatorluğu'na döndü. 3. Zeynep, 5.
<laughs>
Ruhi falan böyle.
Hiç sıkılmadın mı?
Sıkılmadım, ben seviyorum. Yani onun yanında birçok oyun oynadım. Onlar eskidiler falan gittiler ama sıkılmadım ben.
Elbette tabii. Hı hı.
Çünkü benim karşımda her akşam 500-600 kişi değişiyor ve dolu.
Ve dolu biliyorum.
Dolu, hep dolu.
Ben en az 4 ya da 5 kere gelmişimdir yani. Hep doluydu.
Yani dolu gidiyor. Ben o seyirci değişik. O seyirci profili sosyal şey olarak yani semtlere göre de değişiyor. Yani Ümraniye'deki başka bir seyirci aynı şeye gülmüyor.
Hı hı.
Kağıthane'de, Harbiye'de seyirci değişiyor. Zaten bu üç tiyatro arasında dönüp dolaşıyor lüks hayat artık.
Dönüp dolaşıyorsunuz. Hı hı.
Çünkü 600 kişilik tiyatrolar onlar.
Onlar kaldı. Hı.
Oradan dolayı yani sıkılmıyorum ben Mesut'cum.
Hayırlısı. Ya vallahi ben de her izlediğimde yepyeni bir şey buluyorum. Hani çocuktum geldim, ilkokul okuyordum o zaman ilk şeyinizi. Ondan sonra üniversite bitti, torun torba sahibi oldum.
Maşallah.
Maşallah. <laughs> Maşallah. Asu abla, aslında en son söyleyeceğimi en önce söylemekte fayda görüyorum. Çünkü 30 senelik bir aşk hikayesidir bu. Fenadır yani. Yani ben senin şu hallerini bilirim. Birazdan gösteririm o hallerini. Asu abla bizim mahallenin hemen şeyde üst sokağımızda otururdu. Asu abla bir geçerdi. Pir geçerdi diyelim. Böyle biz mahallenin kaytan bıyıklı delikanlıları ki hiç yok. <laughs> Yani öyle bir delikanlı ama biz hakikaten böyle bir içten içe sana platonik olan 20 adam ismi sayabilirim.
Ciddi.
Yani eğer ilgilenirsen programdan sonra <laughs> tek tek isimleri de verebilirim. İlk çıkışın Silvia Bella.
Evet.
Şimdi bu aslında şey hani Raffaella Carrà şovları gibi bir şey yani. Silvia Bella nereden çıktı?
Evet.
Bir İtalyan şovundan çıkmış bir isim midir? O yıllarda alınan bir şey midir yani?
Yok şimdi Nonna Bella benim ablam.
Hı.
Nonna Bella'nın uysun diye Bella soyadı kullanıldı. Ama Silvia benim doğuş ismim.
Hı hı.
Yani doğarken abimin, evet 33 gündeyken ölmüşüm ben.
Silvia koymuşlar.
Beni vaftiz için götürmüşler. Abimi bulmuşlar. Sadıç gerekiyor çünkü o esnada. Çocuk da ölmek üzere. Hemen abimin eline vermişler. Söyle demişler, bir isim söyle. O da sınıfta bir Silvia'ya aşıkmış herhalde.
Ah ya, ah canım ya.
Hemen evet Silvia deyivermiş ve ben Deniz abimin şeyine uğradım yani. O isim öyle kadrine uğradım.
Gadrine uğradım. <laughs> Gadrine uğradım ama o da güzelmiş.
Evet. Evet.
Bella Mella falan böyle baya.
Seçim hakkım yok ya. Bella yok. Bella uyduruk. Bir soyad tabii.
Ha Bella uyduruk. Ha tamam yani bir tarafından bir uydurukluk var.
Baştaki doğru evet. Tabii.
Ama Bella da güzel bir isim yani o seneler için.
Bella güzel demek zaten İtalyanca. Onun için tamamdır yani.
Teşekkür ederim ya çok.
<laughs> Si buongiorno diyeyim o zaman. Ya şöyle peki bu hangi senelerden bahsediyoruz Bella filan derken?
Aa, milattan önce.
Kaç senesi? O da önemli bak.
Milattan önce.
<laughs> Yani Roma var, Doğu Roma var <laughs> bilmiyorum.
Bu benim yaşımı öyle. Söyleyeyim yavrum, internette açıyorsun.
Google'a bastım mı geliyor zaten.
Uuu, bütün ya.
Zibil.
Ben 1948 doğumluyum. Bak madem bu kadar istiyorsun. Ama gerçi benim jenerasyonum hala 68 doğumlu.
Yaptık mı o kadar ya? Onlar O saat niye ilerlemez?
Ama ben 48'deyim.
O saat böyle 60'lı senelerden sonra bir türlü gidemiyor.
Bazılarına ilerlemiyor hayat.
İlerlemiyor, öyle kalıyor.
Bana ilerliyor, evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Hani o Silvia Bella döneminde bildiğimiz Asu Maralman'dan daha farklı bir sahne şovum vardı.
Tabii.
O bir mutlaka farklıydı. İzleyici de galiba biraz farklıydı. Yani bildiğimiz bu adamlardan.
Tabii şimdi Hilton Otel'inde dans müziği yapıyorduk. 10 lisanda parçalar okuyorduk. Tamamen Türkçe okuduğumuz zaman gülerdik hatta birbirimize. Mühür gözlüm vardı eskiden.
Bilmem mi?
O mühür gözlümü okuduğu zaman <laughs> Türkçe okuyor falan derdik falan böyle.
Ha yazık falan değil mi?
Ha nedir ya bu falan derdik.
<laughs>
Sonra yetmemeye başladı o. Yani o bütün çarmıkçıların düğünü oluyor, Sabancıların düğünü oluyor. Bir kitle seni tanıyor. Sadece bir kitle.
Hı hı.
Parası olan bir kitle. Ama halka açılamıyorsun. İşte o zaman bir kudurmaya başlıyorsun. Ya beni neden onlar tanımıyor? Neden işte Serpil Örümcer'i tanıyorlar da beni neden tanımıyorlar falan diye başlıyorsun.
Bir ince kaşınmaya.
Ondan sonra tabii ondan sonra işte Halit Kıvanç geliyor şova. Halit abi bana bir plak. <laughs> Selman Dak geliyor ya bana bir plak falan derken plakçının bir tanesi Monsieur Choris, Allah rahmet etsin. Antoine Choris diyor ki gel kardeşim bir tane yapayım. Tuttu tuttu. Tutmadı.
Silvia Bella.
Evet o kadar.
<laughs>
Ve o arada Ümit Yaşar Oğuzcan'ın yazdığı Kiev'deki adamın müziğini aranje eden rahmetli bir gene Oğuz Zulik diye bir aranjörümüz bunu aranje ediyor.
Abi Sovyet Kızıl Ordu Korsu gibiymiş ya.
Evet.
<laughs> Ekibe bak.
Ve çok hoş bir parçaydı ama o.
Hakikaten güzel.
O çok hoş bir parça ve denetimden geçiyor. Geçince de bir de sesimin çok enteresan oluşu. Böyle hiç kimseye benzetemiyorsunuz. İşte filancaya benzemiyor, falancaya benzemiyor filan derken bu iş yürümeye başlıyor.
Aynen öyle.
Plakta tutunca adamcağız başlıyor plakları yapmaya. İşte onun arkasından geliyor Hude Hudeyler geliyor. İşte Oleli Köyler geliyor. İşte bana güzel bir şey söyle. Kimin ay ay, kimine vay vay derken arkadan Recep geliyor.
Biri çıkıyor ve
Recep aman o aman iki kaşın arası geldikten sonra bal gibi olur geliyor. Bal gibi olur ne oluyor?
çok güzel geldi. Bal gibi olur böyle geliverdi.
Ne oluyor?
<laughs> Olma mı?
Mihenk noktası oluyor.
Ha.
Bal gibi olurdan önce, bal gibi olurdan sonra diye bir miladi takvim çıkıyor.
Ha, milat gibi.
Güzel. O arada da bir de Asu sıkıştırıyorlar galiba sana. Al bir de Asu oldun diye.
Aa, Asu'yu evvel sıkıştırıyorlar. Plakçı diyor ki Silvia'da ne kardeşim diyor. Böyle isim mi olur diyor. Fransa'dan mı geldin, İngiltere'den mi geldin? Gel kardeşim sana bir isim bulalım diyor. Ferit Edgü'yle de çok samimiyiz o devrede. Eşimin de arkadaşı Orhan Şevket. Gidiyoruz Ferit'e bir isim diyoruz. Ferit bize bir liste koyuyor.
Ne?
İşte Asular, Marallar, bilmem neler falan filan.
<laughs> Türk isimleri sözü.
Asu çok hoşuma gidiyor. Su gibi bir şey çünkü.
Ha öyle şeyle olmadı yani, böyle bir çekilişle falan değil öyle.
Yok yok. Yok yok yok, çok hoş bir şey.
Ha şeyle, beğeniyle oldu.
Ben seçtim.
Hı hı.
Asu güzel. Maral da hoş ya. Dişi geyik vaziyeti.
Evet.
Ben de geyik vaziyetinde bir kadınım. <laughs> Hoştu yani. Asu Maral. Burada kaldık.
Geyik derken.
Plakçı dedi ki iyi ama Asu Maral. Maral havada kaldı. Peki arkaya ne takacağız takı? Man. Man da benden takılsın dedi. Senin anlayacağın Asu Maralman oldu.
Ya 3 adam daha olsaydı o toplantıda çok tehlikeli bir soyadı çıkabilirmiş. Asuman Alman Maral.
Maalesef. Evet.
Peki o olur olur bal gibi olur dönemine bir gidelim. Çünkü bu hakikaten insanların hiç unutamadığı bir şarkı.
Evet.
Ve galiba kimse de bize unutturmayacak <laughs> anladığım kadarıyla.
Nüfus kağıdı. Nüfus kağıdı.
Öyle de gidiyor nüfus.
Ha, öyle oldu.
Şu anda Asuman Alman'ın hüviyet cüzdanını görüyoruz efendim birlikte.
Ay, kim bilir hangisini buldunuz.
Kim demiş ki olmaz diye,
Aman aman.
Aman aman.
yeter ki sen candan iste.
Kadına bak.
Bir ışık ver gözlerime, ötesini hiç düşünme.
Hey maşallah.
Olur olur, bal gibi olur, kalplerimiz yolları bulur. Olur olur, bal gibi olur, akan sular sularda durur.
Aman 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 aman.
Abla her şeyi anladım da şu nedir abla ya?
Ne bileyim ne yapıyorum ben de şimdi ya ne oluyor filan.
Bal gibi olur da... <laughs> Ama bir itekliyorsun sürekli kameramanı, bir açıl canım.
Onun titreşliği var.
Sen de açıl soldaki falan böyle bir hareket.
Vallahi doğru. Vallahi doğru.
Demek ki o senelerin klipleri böyle tatlıymış.
Yani evet, bağla, en iyisi bağlama.
Oraya bağlayalım. Oldu tamam, ben bağladım oldu.